Doktor hanım, hiç mi umut yok?
Elif Hanım, sizi gerçekten çok korkutmuşlar. İlaç tedavisiyle kolaylıkla halledilebilecek bir problem bu.
İyi ama nasıl olur? Daha önce gittiğim doktor bana düşük tehlikemin olduğunu söyledi.
Bazı arkadaşlarımız biraz evhamlı olabiliyor. Endişe edecek hiçbir şey göremiyorum. Bu yaşadıklarınız gayet normal.
Günlerdir perişan oldum ben. Daha hamile olduğumu eşime bile söyleyemedim.
Artık gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz.
Ay, çok şükür.
Kalp atışları dinlemek ister misiniz?
Olur, tamam, dinleyelim.
Bebeğimizin kalp atışlarını bensiz mi dinleyeceksin?
Kahraman? Nereden öğrendin sen? Müjgan mı söyledi?
Babalar hisseder.
Ben çok korktuğum için bir şey diyemedim sana.
Elif Hanım, siz de bebeğiniz de gerçekten çok şanslısınız. Buraya öyle babalar geliyor ki.
Asıl şanslı benim.
İyiymiş.
Kalp atışlarını dinlemeye hazır mısınız?
Hani nerede?
<laughs> Daha çok küçük.
Bebeğiniz gayet sağlıklı. Bir an önce ilaç tedavisine başladığımız takdirde hiçbir sorunumuz kalmayacak.
Bu gerçekten inanılmaz.
Her şey yolunda mı?
Yolunda sayılır.
Ne demek sayılır? Birine mi yakalandın yoksa?
Yok, kimse görmedi, merak etme. Toprak yoktu ama. Sadece Ece'yi aldım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Kızmadın bana değil mi? Ben emin olmadan söylemek istemedim sana.
Şimdi konumuz bu değil. Doktoru duydun. Strese girmek yok. Hep yatacaksın, tamam mı?
Ama ben bütün gün yatarsam sıkılırım.
Ben yanında olsam bile mi?
O zaman işler değişir.
Kusura bakmayın beklettim sizi. Hemen reçetenizi hazırlayıp geliyorum.
Tamam.
Hı? Buyurun reçeteniz. Her sabah kahvaltıdan sonra alacaksınız.
Merak etmeyin, aksatmam.
Yalnız dediğim gibi stresli ortamlardan da uzak durmalısınız.
Merak etmeyin. O benim kontrolümde.
Ona eminim Kahraman Bey.
Pardon. Efendim? Ne? Ece'yi mi kaçırdılar? Ne diyorsun sen Hakkı?
Bir anda önümüze kırdılar Kahraman Bey. Sonra kavga çıkardılar. İki kişiydiler. Adamın teki bana girişti. Kendimden geçmişim. Gülizar'ı da arabada eterle bayıltmışlar. Uyandığımda arabada Ece yoktu.
Ben polisi arayacağım. Size sakın oradan ayrılmayın. Kimseyi de aramayın, tamam mı?
Kahraman ne oldu?
Yok bir şey yavrum, işle ilgili. Ee, bizim işimiz bittiyse gidebilir miyiz?
Ee, çok uzun sürmez zaten. Ben bilgi verdim. Hemşire hanım sizi bekliyor.
Peki tamam, hadi hemen halledelim o zaman, hadi.
Ee, bu soldan ikinci koridor.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Efendim?
Kahraman haberimizi aldı.
Zaten öğrenecekti. Ben kızımı aldım gidiyorum. Bundan sonrasını o düşünsün.
Saçmalama. Planımız alt üst oldu. Ben Elif'i alamadım daha. Kahraman kesin polislere haber vermiştir şimdi. Polisler yerimizi bulmadan sen benim sana söylediğim yere gideceksin, tamam mı? Oradan sakın benden haber almadan kıpırdama.
Tamam. Sen ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum. Dikkat çekmememiz lazım. Ben ararım seni.
Sol kolunuzu sıvar mısınız?
Ben dışarıdayım hayatım.
Tamam canım.
Merhaba müdür bey. Ben Kahraman Yörükhan. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi. Büyük bir sorunum var. Kızım kaçırıldı. Eski eşimden şüpheleniyorum. Bugün şartlı tahliye edilmişti. Konak yakınlarında bir yerde olmuş. İki kişi olduğunu söylüyor şoför.
Ne işimiz var dağ yollarında?
Defne Hanım, mobeselere yakalanmamak için bu yolu kullanıyoruz. Eve ulaşmamız biraz zaman alacak gibi.
E nerede bu ev?
Kılıçlı'da.
Daha hızlı gitmemiz lazım, uzaklaşmamız lazım.
Ha Yakup, oğlum şirkette misin?
Hayır anneciğim, dışarıdayım, bir görüşmem var. Hayırdır, ne oldu anne?
E, sen bugün hisseleri satmak için avukata danışmaya gidiyorsun, doğru mudur?
Evet öyle. Ama sen nereden biliyorsun? Maksut mu söyledi?
Satma hisseleri sakın ha. Hemen eve gel, kimseye de bir şey deme.
Neden? Orada ne oluyor anne?
E, sen hemen eve gel. Ah, her şeyi anlatacağım. Bir şeyler duydum, duymaz olaydım.
Yalnız sen var ya sen, az değilmişsin. Yakup'a verdin gazı. Yok kahraman seni kapının önüne koyacak da, yok elinde ne varsa alacak bilmem ne.
Ya bana diyene bak, sen yapmadın sanki.
İyi ki de yaptım. Oh, çok iyi oldu. Sayemizde paramız üç katına çıkacak. Kocacığım da gelip bir teşekkür eder herhalde bize.
Ya yengecim ne üçü ne beşi ya. Zengin olacağız, zengin.
İnşallah. Sahi, sen nasıl ikna ettin anneni hisseleri vermeye?
Ya işte kefalet dedim, mefalet dedim. Yok kendimi öldürürüm dedim. Kandırdım. Ya anam sağ olsun bana kıyamaz biliyor musun?
Tamam anneciğim. Tamam geliyorum, hemen geliyorum.
Ne yapıyorsun anne sen burada?
Ee, hiç ortalığı topluyordum.
Canım sen niye toparlıyorsun? Hayriye toparlasın, onun görevi. Sen yorma kendini.
Ee, yo yo bitti zaten, bitti. Sen geç salona, geliyorum ben de.
Anne e, ben biraz dışarı çıkacağım. Mağaza falan bakacağım. Hava alacağım. Kafam dağılsın biraz. Sen bir şey istiyor musun?
Ee, yok kızım, sağ olasın. Hadi sana iyi gezmeler.
Tamam, bay bay.
Kahraman?
İyi misin hayatım?
İyiyim. Sen niye çıktın beklemedin?
Bir telefonla görüşmem gerekiyordu. Hadi eve gidelim.
Kahraman. Bak telefon geldiğinden beri iyi görünmüyorsun sen. Bir şey mi oldu?
Yok hayatım, dedim ya işle ilgili. Bir sorun yok, sadece canım sıkıldı biraz.
Dünyanın en iyi babasının canını kimse sıkamaz. İzin vermem ben.
Hadi gidelim hadi.